Hoş geldiniz. Geldiniz. Bugün sizinle ne oynuyoruz Musa?
Yılan oyunu.
Evet, ne oynuyoruz Mehmet Emin?
Ya ya.
Yılan oyunu oynuyoruz. Yılan oyunu derken yani burada başka bir yerle savaşacağız ve onları yeneceğiz.
Ya.
Bu arada ismimiz de değişik bir şey.
İyi de.
Bunu kim koydu?
Ne?
İsmimizi bir düzeltelim de. Bu ne? Allah'ım ya.
Ne doğdum iki?
Ne koyalım ismimizi? Pro yirmi koyalım.
Ama ben ne doğdum?
Ne koyduk?
Ben de bilmiyorum.
Tamam koyduk. Şimdi o zaman başlayalım. İlk önce ben başlıyorum <coughs> oyuna. Sunucu aranıyor ya. Hadi bakalım. Allah kahretsin, ölüyordum iki dakikada. Arkadaşlar kralın yanına gösteriyorum. Şu anda otuzuncuyuz ya. otuz birinci olduk. Bu ne? Baksanıza küçük küçüğüz.
otuz, yirmi, yirmi sekizinci oldum.
Kralın yanına gidiyorum. Belki orada çok kişi vardır. Onlar da ölmüştür. Onların şeylerini yiyip büyüyebiliriz. Aa bak öldürdüm, görmüş. İşte Pro yirmi bu demek. O o öldü birisi lan. Aa kral öldü lan. Kral öldü. Yok kral ölmemiş.
Yok yok. Hemen sekizinci olduk.
Ben şu kralı takip ediyorum. Birisi öldürecek diye çok korkuyorum.
Arkadaşlar burada hız da var ama hıza basarsanız yedikleriniz gidiyor. Onun için yani biz basmıyoruz buna.
Hı hı. Ben kralın yanına gidiyorum ya.
Kıyıyorsanız basın.
Aa bu, aa bu, aa bu kafa kıyılı o. Kirli o. O nasıl bir isim? Aa öldürdüm bak, ben öldürdüm işte.
Öldürdüm.
Aha pro oynuyorum, pro pro. Bak bunu yiyemezsin, bu benim, bu benim hakkım. Sevmiyorum işte ya. Yiyemezsiniz. Aa ben kral oldum.
Abi birincisi.
Allah'ım yarabbim.
Biraz iki saniyede kıyar.
Başkaları geliyor benim kilerin şeylerini yiyor. Sevmiyorum işte ben bunu kardeşim. Ne yiyorsun benim hakkımı? Ben başkalarının hakkını yiyorum da neyse. <laughs>
Aa,
Aa kral başka birisi oldu.
şunu öldürsen kıyar olabilirsin.
Ya, çocuk. Ay yemedim, sinirim bozukluğu yaşıyorum. Bu kral mı? O öldü. O canıma değsin.
Sen öldürdün onu da.
Canıma bak öl. Canıma değsin. Canıma değsin. Bin değsin. Arkadaşlar bu arada ben size sözlerimi de söyleyeyim. Atasözü ben kendim ya söylemek istiyorum.
Ya sus ya. Çok saçma şey.
Tamam.
Hayır.
Tam saçmaysa sana göre saçma. Ben arkadaşlara söyleyeceğim. Arkadaşlar kendi uydurduğum bir atasözüm. Ee, neydi? Hava atan sinek kovalar. Gerçekten de anlamlı bir söz. Anlamını söyleyeyim.
Hayır şey. Hiç de bile
Yani siz hava atıyorsunuz ya. Sonra başınıza kötü şeyler gelebilir.
Onun anlamını değiştirmiş.
Anlamı. Bu hava atan sinek kovalar.
Anlamını değiştirmiş.
Ya değiştirmedim. Böyle de öyle. Bir de bir sözüm var. Şarkımda ama bu inanılmaz saçma gelebilir. Söyleyeyim, kafamıza taşlar düşmesin, <laughs> düşmesin, düşmesin. Kafamıza taşlar düşerse ne olur? Kafamıza taşlar düşmesin, düşmesin, düşmesin. Kafamıza taşlar düşerse ne olur?
E, bu arada arkadaşlar şimdi biraz
Sabim. Evet arkadaşlar bakın burada kuyrucuk yaptım. Kuyrucuk. Ay, aa şurada birisi ölmüş. Bunları da. Aa çok güzel. Hmm. Doydum valla. Ben birinci oldum arkadaşlar. Şunları birisini öldürmek istiyorum. Aa öldürsem bak şunu öldüreceğim. Birisini öldürmek. Araya aldım bunu. Şaptokozu araya aldım.
hadi kuyruğunu küçült, ayağını küçült.
Dur küçültüyorum. Araya almak bizim işimiz kardeş.
Küçült.
Sen ne diyorsun? Aa, işte böyle.
Arkadaşlar ayağı ayağını küçültürseniz sizin diyor artık demek değil. Çünkü artık ona almışsınız ayağınıza, o kaçamaz.
Oy. Şuna. Ay geldi yedi ya. Küçük yedi gel. Ben yiyecektim geldi yedi.
İkinci aslında yersen çok, ikinci ve üçüncü yersen çok fazla avantajlı olur.
İkinci nerede?
İkinci ne bileyim nerede ben?
Şimdi onu bulmaya gidiyorum arkadaşlar.
Şu bak biraz büyük, şu ikinci olabilir.
Ay ay o öldü.
Ay öldü.
Bir çekil bak seni.
İkinci de değilmiş.
Ben bunu araya alacağım. Araya alacağım bunu. Bu kaşındı, bu kaşındı bak. Bu var ya bu kaşındı. Araya alacağım. Sen kaşındın. Bak sen kaşındın sen.
O yedinci.
Olsun kaşındı bu.
Yedinci.
Allah Allah kahretsin ben öldüm ya.
Onun kendisi de ayağı.
Şimdi arkadaşlar Mustafa oynayacak.
Oh.
Sonra da Muhammed Emin oynayacak.
Bir de o de olur.
Bu küçük.
Bin kralın yanına gidiyorum.
Kralın yanına git. Kralın yanında bir sürü kişi oluyor çünkü arkadaşlar.
Çünkü bir şey olacak.
Aha bu öldü. Oo, oo çok güzel. Çok çok güzel. Çok çok, çok güzel. Ama hala on ikincisin yani. Hı-hı.
Kuya resmen bıraktım. Burada şeylerden yiyorum ya. Hı, kıya buradaymış zaten.
Burada çok kişi oluyor genelde.
Kuyu takip ediyor.
Kralın yanında. Aha, öldü.
Diyecektim ki öldüm saniyesinde dakikasında.
Şimdi arkadaşlar Muhammed Emin oynayacak. <coughs> Muhammed Emin bak buradan istediğin deri rengini seçebiliyorsun. Bak daha güzelleri var burada.
Biliyorum.
Seç.
Arkadaşlar biz bir sürü yaptık. Oynuyorduk biz bir sürü bu kadar fazla açılmış arkadaşlar.
İnekliyi seçtim. İnek desenli.
E, e, e.
Mü.
Ne? Arkadaşlar.
Abi ya, arkadaşlar bu arada ismine hiç dikkat ettiniz mi? Puya yirmi.
Pro. Aa pro.
Puya.
Aa pro yazmışım yanlışlıkla. Pro yazacağım. Neden söylemediniz siz bana?
Ben fark ediyorum ben de.
Allah'ım yarabbim bir dikkatli olun.
Saçma sapan isimleri var adamların ya.
Bak bir tane ne yazmış birisi, söyleyeyim mi? Ee, duvarla ilgili bir şey. Oo, Muhammed Emin gitti kralı yedi.
Kıyayı yedi.
Arkadaşlar bu arada Muhammed Emin dört yaşında ama çok iyi oynuyor oyunları. Bakar mısın?
Onun kıya niye bu kadar büyükmüş ya?
Oha. Kralı yedi. Ya şu yemiş ha. Şunu ye. Ya Muhammed Emin ya.
Aramızda en hızlı büyüyen var mı demiş şu anda arkadaşlar.
İkinci oldu Muhammed Emin.
Şunu yerse iki, birinci olabilir. Bunu yemen yok yerine çocuk. Bu adam yazdı. Ya bu ikinci bu ikinci bunu yerse çok şanslı. O kıyar da buradaymış.
Kral, kral geldi.
İkinci ve birinci burada.
Dünya yardım et dünya. Yardım et.
Kıyar öldü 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 öldü. O kıyar da ölsün.
Acaba çok karıştı ortalık. Herkes burada lan.
Evet ya.
Hadi hadi yaparsın Ahmet.
Ne, ne diyor tutu? Tito diyor, titi diyor. Bu titi nerede tuttu bak.
Nekli Muhammed. Üçüncüyüz. Hala üçüncüyüz. Aa şu kralı. Zaten git git yanına.
Nasıl gittim?
Şuradan geçmelisin. Oradan da lan bir şey yok.
Oy. Zaten geri beşinciye düştüm.
Ne ya?
Geri beşinciye düştüm.
Çocuk
Arkadaşlar bu arada ben bir söz daha öğrettim. Dil, dil, dili, dil, dil söylemiş, dili bulmuş. Dil, dil söylemiş, dili bulmuş. Çok güzel bir söz. Bunu da ben çıkardım.
Orada bir şey oldu.
Başka hangi söz çıkarmış olabilirim? Tamam, şarkım kafadan kafadan. He bir de şey vardı. Ay kafa. He kafadan kafadan iki kafadan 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 iki kafadan şarkım var. Oo Muhammed Emin'e bak, çok güzel oynuyor.
geçti. Bir yere düştü şimdi.
Aa birinci oldu.
Arkadaşlar bu video belki <laughs> yirmi saatte yeten şey.
Birincisin.
Bu çocuk hiç ölmez ki.
Çok iyi oynuyor bence.
Bak bu kayadağı yersen çok çok avantajın olur. Unutma. Bak şunu.
Diyor.
Birincisin şu anda. Ne ismi onun? Karadara. Karadara. İşte böyle isimler var. Karadara nasıl bir isim?
Yey. <laughs> Üçüncü
Bakıyorum şöyle ne isim varmış. Öyle Türk var mı? Bir tane mi Türk var lan? He, kaza yeri. Kaza yeri yazmış bir tane ismini ya. Kaza yeri.
Gagayo.
Gagaro.
Tabii.
Onuncu.
Troll yazmış. Troll.
Beşinci soru.
Onda da iki iki şey var. İki Türk. Türk, Türk istiyoruz biz. Türk. Zaten hala birinciliğini kimseye kaptırmıyor.
Kaptıracağı da hiç benzemiyor zaten. İkinciye bakar mısınız? Düştü.
Bir anne.
Birinci sensin çocuğum.
Evet.
Bak bu ikinci. Bunu yersen çok avantajın oluyor. Bak şunu.
Çocuğum ötü çocuğum oldu
Onu araya sıkıştıralım.
Oha, herkes ölüyor ya.
onayım.
Ziyafet var. Ziyafet.
Koş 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 bunu.
Yani onu yiyeceğim.
Bu da çok gıcık oldum bak. Şu kırmızı renge var ya, ikinciye gıcık oldum ha.
Hadi suçtu.
Gıcık. Gıcık oldum.
Suyu Muhammed'in yemek için uğraşıyor.
Ya bir çiçi de.
Heh, araya al, araya bak. Bunların araya al. Şuraya git ya. Heh, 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 git git git. Oha, uzunmuş bu da. Oha, araya aldın.
Hadi. Hadi.
Aldın araya bunları.
Bak şimdi
Tattım.
Bak ölürsen Mehmet'e. Valla şuraya git birazcık daha.
git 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 git.
Oha, eğer bunlar ölürse.
Hepsini alma.
He, araya birazcık daha şöyle. Aç aç.
Bak şuna ya yeni küçült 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 küçült.
Heh, buraya küçük küçük. He tamam dön. Oha, bunları öldürürsen çok
Biraz daha.
Evet, çocuğum.
şanslısın.
Biraz daha, biraz daha küçült. Hani bak kuyruklarından gidiyorlar.
Al al.
Kuyruklarının alması. Kuyruğundan, kuyruğundan al bak şu.
Hı. Tam buraları da küçült birazcık.
Kenarıya küçültmek önemli değil. Onların mide. Bak şuraya.
Tamam tamam tamam. Ha, küçült.
Ay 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 ay.
Küçült burayı küçült. Küçült birazcık daha gidebilirdin. He. Tamam şuraya al.
Şöyle hadi şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hı. Şöyle şöyle. Şöyle biraz daha küçült.
Şurayı birazcık küçült.
Hoppa.
Küçült birazcık daha şöyle git. Git git git. Git.
Ama birisi çıkacak galiba. Çıkamadı. Hadi al şöyle dön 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 dön.
Şurayı birazcık daha al. Ha, öldü.
Öldü birisi.
Burada, burada.
Bir, bir yem öldü.
Ay,
Şimdi bunlar bu.
Ha, şuraya bir git Mehmet Emin. Ya şuraya bir git.
Ay be. Ay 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 ay.
Ya şu geldi bak, hiç sevmiyorum, o da öldü. Al al.
Ay hadi.
saya.
Oha lan. Ölmüyor hala.
Hadi hadi.
Bu ne de ölmezmiş. Kardeşim ölmüyor. Öldü Mehmet Emin.
Muhammed öldü.
Bütün emekleri boşa gitti.
Arkadaşlar bana
Arkadaşlar maalesef bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
bunu unutmayın.
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.